Ata tohumları Şubat ayı itibariyle Tarım Kredi Kooperatif marketlerinde satılmaya başladı. Bu çerçevede Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı, Tarım Kredi Kooperatif marketlerine gelerek yetkililerden bilgi aldı. Üsküdar'da Kısıklı Mahallesi'nde bulunan Tarım Kredi Kooperatif marketlerinde inceleme yapan Bakan Yumaklı, yetkililerden bilgi aldıktan sonra açıklamalarda bulundu.
Tohumculukta dünyanın önde gelen ülkelerinden birisi. Yüzün üzerinde ülkeye Türkiye'de üretilen tohumları ihraç ediyoruz. Bu ülkede kullanılan yüz birim tohumun doksan yedisi bu ülkenin topraklarında üretiliyor. Elbette bizim kadim topraklarımızda kullanılan tohumlarla alakalı da bir çalışma yapılması söz konusuydu. Saygıdeğer Emine Erdoğan hanımefendinin himayelerinde Mirasımız Yerel Tohum Projesi başlatıldı ve Anadolu'nun e, pek çok farklı yöresinden bine yakın ata tohumu, yerel tohum toplandı. Bakanlığımız bunların tescili, analizi ve diğer hususlarını gerçekleştirdi. otuz yedi ata tohumumuz hali hazırda tescil edilmiş durumda. Bu rakam bu yılın sonu itibariyle, hatta birkaç ayın içerisinde kırk dokuza çıkmış olacak. Amacımız peyderpey Anadolu'nun kadim topraklarında tarımsal üretim için son derece önemli tohumlarımızı Türk çiftçisinin ve merak eden, bunu irili ufaklı yerlerde üretime kullanacak olan, üretime sevk edecek olan vatandaşlarımızın da hizmetine sunmak istedik. Ve geçen birkaç ay önce söz verdiğimiz şekilde Tarım Kredi Kooperatiflerinde ata tohumlarımızı, yerel tohumlarımızı satışa sunacağımızı söylemiştik. Bu sözümüz üzerine de bugün itibariyle Türkiye'deki üç yüz Tarım Kredi Kooperatifi marketlerinde ata tohumlarımızı e, satışa çıkardı arkadaşlarımız. Hakikaten son derece önemli. Ee, özellikle e, bu tohum konusunda e, hem Türkiye'mizde hem de dünyamızda hassasiyetin en üst düzeye çıktığı bir dönemde e, ülkemizin topraklarından e, neşet etmiş olan bu tohumları e, yine üretimin içerisine derc etme konusu Tarım Kredi Kooperatiflerimiz vasıtasıyla gerçekleşmiş olacak. Ben buradan hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. İnşallah e, dediğim gibi bine yakın toplamış olduğumuz örnekleri de peyderpey Türkiye'de e, vatandaşlarımızın, üreticilerimizin hizmetine sunmuş olacağız. Teşekkür ediyorum.